Bir pazar gününden herkese günaydın arkadaşlar. Evde hummalı bir temizlik var. Yedi buçukta Karan bize her zamanki gibi ayağa dikti. Biraz da işimize geldi. İşlerimizi yapmamız açısından da erken kalkmamız çok iyi oldu. Ee, ablam mutfakta börek hazırlıyor. Diğer ablam temizlik işleriyle uğraşıyor. Ben de şimdi bir tozunu alacağım ortalığın. Ee, sonra soframı kurmaya başlayacağım. Bu servisliklerimi Linens'tan almıştım. Şimdi paketini açtım. Bugün ilk kez kullanacağım. Şöyle baktım da etiketleri üstünde duruyormuş. Şimdi önce bu etiketlerini keseyim. Sonra da masamızı kurmaya, yerleştirmeye başlayalım. Şöyle servisliklerimi açtım. Pastel tonlarda çizgili. Ee, çok güzel oldu. Evime de uydu. Ne dersiniz? Yakışmadı mı? Fırından taze taze sıcak sıcak böreğimiz çıktı. Biz uyurken ablam böreğimizi yapmış, fırına vermiş. Bakar mısınız? O kadar güzel kokuyor ki. Kapı çalıyor. Bakalım kim gelmiş.
Biz geldik.
Aman da aman oğlum gelmiş.
Biz geldik.
Ekmek almaya gitmişlerdi.
Şöyle ekmek ekmek aldık. Geliyoruz.
Aferin oğlum. Kapıyı mı çalıyorsun sen Karan?
Evet, ek, ek falan şöyle şeyler aldık.
Ver oğlum. Oo, bunlar da sıcak sıcak. Simitlerimiz ve ekmeklerimiz. Soframı şöyle hazırladım. Hemen size bir göstereyim. Şöyle peynir tabağı, meyvemiz, patates biber kızartması. Burada yumurtalarımız, domates salatalık, reçeller, ablamın yaptığı meşhur börek. Burada da sosislimiz var. Masam bu şekilde hazır. Sizlere göstermek istedim. Arkadaşım yolda geliyormuş. Bir on dakikaya gelecek. Sonra da biz sofraya oturup yemeye başlayacağız. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Kahve yapmak için mutfağa geldim. Ee, şöyle meyve tabağı hazırladım. İçeri götüreceğim. Yanına da böyle, e, orta şekerli kahvelerimizi yaptım. Onlar orta şekerli içecekler. Şimdi kendime de sade bir kahve yapacağım.
Aa, elimi ısırdı. Aa. Oh. Aa, elimi ısırdı.
Aa, elim ısırdı.
Misafirlerim gitti. E, bulaşıklarımı topladım, makineye koydum. Şimdi şöyle bir tezgahın üstüne alacağım. E, fırın da biraz kirlenmiş. Onu da şimdi temizleyeceğim. E, sonra da burayı bir süpüreceğim. Başka bir işim kalmıyor. E, benim bu ankastrem e, markası Bosch ama hiç e, memnun değilim. Ne kadar silip temizlesem de şöyle dalga dalga bir iz bırakıyor. Günlük siliyorum genelde. Hiç öyle pis bırakmadığım için çok kalıntı da bırakmıyor. Kalıntı da olmuyor. E, şu uçlarını da makineye koyuyorum, bulaşık makinesine. Az önce makineyi çalıştırdım. Bunları atmayı unutmuşum, demirleri. Şimdi şöyle bir elimde sudan geçireceğim. Şöyle önce bir ince kabasını alıyorum. Sonra da bir detaylı sileceğim üstünde. Aspiratör yerimiz var. Oraya aspiratör gelecek. Daha takılmadı. Ama çok da sorun olmuyor. Mutfağım havalı bir mutfak. Yemek yaparken sıkıntı yaşamıyorum. Şuradaki camı açıyorum. Pek yemek kokusu da olmuyor. Tamam, biliyorum. Canım anneciğim. Anneciğim sen annenin yanına mı geldin aşkım? Annenin yanına mı geldin anneciğim? Yanına mı geldin? Uç uç. Uç uç. Uç uç. Süpürge mi bu anneciğim? Gel seni oturtalım buraya. Sen otur, anne de burayı süpürsün gel. Aferin oğluma benim, aferin. Otur anneciğim. Otur aşkım. Aferin sana.
Saat dokuz arkadaşlar. Biz anca dışarı çıkabildik. Karan'a bir hava aldırıp biraz da yürüyüş yapacağız. Bugün de yine e, bizim için dolu dolu geçti. Çok güzel bir gündü. E, yorulduk ama güzeldi. Bugünü de böyle noktalayalım istiyorum burada. E, herkese buradan iyi akşamlar diliyorum. E, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Yarın sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.